Bağcılar'da bir çocuk annesinin kafasını kesip aşağı attı.
Annesini hunharca öldürdü. Polise teslim olmamak için de evi ateşe verdi.
Annesini öldürmüş. Boğazını kesip kafasını yere atmış.
Vahşetin adresi Bağcılar'dı. Madde bağımlısıydı. Az ilerideki apartmanda annesiyle birlikte oturuyordu. Anne oğul arasında kavga çıktı ve o kavganın sonucunda da annesini feci şekilde öldürdü. Ali Sayan annesi Havva Sayan'ı katletti. Vücut bütünlüğünü bozup balkondan fırlattı. Görenler polise haber verdi.
Korkunç bir şey var.
Polis geldi, anne katilini gözaltına almak istedi ancak ekiplere direndi. Kapıyı açmadı. Az önce annesini öldürdüğü evi ateşe verdi. Yangın söndürüldü. Özel harekat operasyon yaptı. Anne katilini gözaltına aldı.
Bizim akraba kendileri. Bıçaklama diye duydum. Geldim, şok oldum.
Olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Çevrede ise yoğun güvenlik önlemleri alınmış durumda. Çevik kuvvet ekipleri sokağın girişine ve çıkışına barikat kurdular. Kimsenin olay yerine girmesine izin verilmiyor. Olay yeri inceleme ekibi hem evde hem de vahşetin izlerinin olduğu sokakta inceleme yaptı.